Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 28. bölümünden Serkan'ın bir fotosu geldi arkadaşlar. Nihayet bugün Sen Çal Kapımı dizisinin 28. bölüm özel fotoları çıkacak. Aynı zamanda özet gelecek. Ben de gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın arkadaşlar. En son haberlerle yine karşınızda olacağım. Şimdi sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Yorumlarınızı da aynı zamanda videonun altına bekliyorum. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.